Hocam siz nasıl ateist oldunuz? Buna nasıl bilincine vardınız?
Ben çok küçük çocukken anneciğim bana anlatmaya çalışırdı işte Allah'ın varlığını, yaptıklarını falan filan. Fakat bu taraftan bir taraftan da ben Hansel ve Gretel masallarını öğreniyordum Alman dadımdan.
Hı hı.
Oradaki cadıdan çok korkuyordum.
Hı hı.
Vay sonra bana der ki bak beş galiba, ya dört buçuk beş.
Yaş kaç? Beş. Hı hı.
Dediler ki ya buna inanma bak bu masal. E nereden belli masal oldu? Ya dediler sen cadı gördün mü hayatında? Hiç böyle bir şey oluyor mu? İşte bunlar, işte o zaman hatta ben çok küçükken işte bu masalların nasıl çıktığını, eski Almanya'nın, orta çağdaki Almanya'nın ormanlarını bilmem neleri falan filan. Aa dedim kafama yattı o, tamam. E şimdi öteki tarafta işte iyilik yaparsan cennete gidersin, kötülük yaparsan cennete. Bunlar nerede? Ha bunlar da yok. Ben dedim ki bak bunlar aynı kategoride kafamda. Dedim ben buna inanmıyorsam buna da inanmam. Buna inanmamamı gerektiren benim aklım mantıkı geliyor.
Hı hı.
E ötekine inanmamak da mantıklı geliyor.
Ve üstelik aynı yolu takip ederek mantıklı geliyor.
E tabii tabii ve yani ben hatırlarım rahmetli dedeciğim şeyde evde abisi için mevlüt yaptırırdı.
Hı hı.
İşte bu, ben bu gelen e, hafızların bir tanesiyle bir tartışmaya girdiydim. Ben hatırlamıyorum şimdi. Galiba Nusret Yeşilçay mıydı? Öyle birisiydi. E, falan. E, beni yanından uzaklaştırdılar sonunda. Çünkü baktılar ki adamcağız cevap veremiyor. Yani benim sorduğum sorulara hemen dışarı çıkarttılar beni. Ben küçüklüğümden beri hep düşünüyordum yani akla mantığa uygun şeyler olduğu zaman ben buna inanırım diye bir şey yok. Ben diyordum ki ya şimdilik bu mantık geliyor.
Hı hı.
Ha bunun tersini de birisi ispatlarsa başımızın üstünde yeri var.
Yeri.
Hemen hemen onu adopte ederiz yeni hipotez olarak. Değil mi? Benim bilimim de böyle çalışıyor.
Şimdi